Petroturk TV'den herkese merhabalar. Elin Enerji Genel Müdür Yardımcısı Kaan Dökmetaş'la birlikteyiz. Kaan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaan Bey, öncelikle 14. Türkiye Enerji Zirvesi hakkındaki değerlendirmelerinizi almak isterim.
Evet, sabahtan bu yana bütün oturumlara katıldım. Tabii enerjiyle ekonominin ilişkisinin çok iyi kurulduğu ve geleceğe yönelik hem politik hem ekonomik bir vizyonun ortaya konduğu farklı konuşmacılar tarafından artı hükümet yetkilileri tarafından konulduğu bir program. Fazlasıyla faydasını gördüğümü ve güncellendiğimizi söyleyebilirim.
Peki Kaan Bey, Türk iş dünyası için fırsat yaratan enerji sektörü yatırımları nelerdir? Bu konuyu biraz değerlendirir misiniz?
Tabii biz Elin Elektrik olarak 1981 yılından bu yana Türkiye'de enerji sektörüne elektrik taahhüdü mühendisliği ile başlayan 2012 yılından itibaren yenilenebilir enerji, güneş santrallerinin yapımı, 2017'den sonra üretim, panel üretimiyle başlayan bir sürecimiz var. 2023 yılından bu yana da Amerika'daki yatırımımızı başlattık. Orada da bir panel üretim tesisimiz var. Tabii bütün regülasyonların doğru takip edilerek fırsatların değerlendirilmesini gerektiren bir sektör. Tabii Türkiye'de biz üretim kabiliyeti ve pazar payı olarak belli bir noktaya geldik. Benzeri bir performansı Amerika pazarında da hayata geçirmek için yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Peki Kaan Bey, Elin Enerji olarak sektörde birçok ilki gerçekleştirdiğinizi biliyoruz. Son zamanlar yaptığınız yatırımlardan bahsedebilir misiniz?
Bizim tabii Türkiye'de panel üretimi ile ilgili olarak 3,5 gigawattlık bir kapasitemiz vardı. Oraya bir ilave ve yenileme yatırımını devam ediyoruz. Artı fabrika yatırımı devam ediyor aynı kapsamda. Amerika Birleşik Devletleri'nde Houston, Texas'taki panel üretim tesisimizin yatırımını 2023 ve 24'ün ilk çeyreği son itibariyle tamamladık ve ticari üretime başladık. Orada bir kapasite artırımı planlıyoruz pazar gelişmelerine göre ve teknolojik gelişmelere göre. Paralelinde tabii bizim Amerika'daki yatırımla beraber hücre yatırımı üzerine çalışmalara devam ediyorduk. Sivas Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde tahsis edilmiş 220 bin metrekarelik bir arazi üzerine belli fazlarda bir kapasiteye ulaşmayı hedefliyoruz. Onunla ilgili olarak da nihai değerlendirmelerimize ve projenin takvimini ile ilgili bu sene son itibariyle nihai kararı alıp hayata geçirmeye başlayacağız.
Peki Kaan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederiz.
Başarılı bir zirve olmasını tüm katılımcılar ve organizasyon açısından için diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.